Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte Bus Simulator Ultimate'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar Bus Simulator'da yeni bir güncelleme geldi ve biz bu güncellemeyi inceleyeceğiz. Güncellemede arkadaşlar üç otobüs ve İzmir'in aşti yenilendi yazıyordu. Şimdi üç otobüse bakamıyoruz çünkü paramız yetmiyor. Biz böyle bir zengin değiliz maalesef. Paramız haliyle ortada sürekli. Buradan devam ediyoruz. Şimdi ben geliyorum hemen arkadaşlar. Hı hı. Hazır diyelim. Evet. Tabii ben aslında bu videoyu önceden çekmiştim. Ama tabii bir teknik aksaklıktan dolayı olmadı. O video yayınlandıktan sonra bir daha silmek zorunda kaldım. Geçen gibi. İnşallah bunda bir sıkıntı olmaz. Açtı böyle yenilenmiş gibi gözüküyor. Yani girişler yenilenmiş bu arada. Giriş çıkışları. Buralarda yenilenmiştir yani en azından. Benziyor mu arkadaşlar? Biliyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Abi benziyor falan diye. Ben bilmiyorum yani çünkü. O yüzden sordum. Bugünkü skin kaplamamız da Efe Tur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Güzel oldu bence. Bir sonrakinde belki siz seçebilirsiniz. Kapıları kapatalım. Hemen geriye aldık. Şöyle vurmadan. Şöyle çıkalım buradan. Her şeyimiz tamam. Şu dayının önüne kırabilir miyiz acaba? Oraları görmediniz yani, merak etmeyin arkadaşlar. <laughs> Tamam, görmediniz, sakın ola görmediniz. <laughs> Bu giriş değişmiş. Şu rampa gibi şey yoktu burada mesela. Videolarımızı izlediyseniz eski videolarımızı hatırlarsınız. Yani Yani şimdilik bu kadar. Biraz gaza basalım yani. O zaman.
Evet. Belki bu oyunun son güncellemesidir, bilemeyiz. Ha bu da bu arada bazı ülkeler ve şehirler de eklenmiş, onu söylemeyi unuttum. İşte Türkiye'nin işte Sinop, Bayburt falan <laughs> eklenmiş arkadaşlar. Satın alıp doğru oynayabilirsiniz. Muhtemelen tüm şehirleri yenilenmiştir. Bu araç mükemmel. Teşekkür ederiz. Şu radyo kulesi mi acaba? Çok benziyor. Şu, şöyle ha, kaldıramıyorum değil mi? Neyse. Bım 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 bım. Biraz hızlı gidiyor muyuz acaba? Neyse, gerçi yolcular söylüyor. Şu şey çok güzel. Böyle bir şey var herhalde Ankara'da. Başkentten İzmir'e gidiyoruz. Evet. Ya tabi belki bazılarınız istiyordur Bus Simulator ama güncelleme gelmeyince artık e, oynayasımız gelmiyor. Çünkü oynayacak bir şey de kalmadı. Yani her şeyi göstermeye çalıştık tabi. Yarı kadar. İşte otogarlar geldi gösterdik. İşte otobüsler geldi göstermeye çalıştık. Ama artık yani güncelleme geç geliyor. Yani eskisi kadar. Tabi yani zaten artık oyun yeni yerli yerine oturdu. İkisine geçti artık oyun. Çıkalım. Bu normaldir. O yüzden yani artık güncelleme geç geliyor. Mesela en son dört Mayıs'ta ne geldi? Şimdi kaçtı? Ee, altı Ekim altı Ekim olması lazım herhalde. Hatırlamıyorum şu anda, Play Store'da yazıyor zaten. Ne tarihte güncellendi en son. Öyle yani arkadaşlar. Ne belki beş ay sonra, belki altı ay sonra gelecek bir dahaki güncelleme. Belki de hiç gelmeyecek yani artık. Bizim de oynayasımız gelmeyecek tabii ki de. Yine ufak tefek böyle ülkeler değiştirip böyle oynuyoruz işte. Almanya'da, Azerbaycan'da, İtalya'da, A B D'de oynadık. Bunları zaten biliyorsunuz. Belki Rusya'da oynarız, belki Güney Kore'de, belki başka yerde oynarız. Yani bunu bilemeyiz tabii ki de arkadaşlar ama bunu zaman gösterecek tabii ki de. O yüzden yazmayın abi niye gelmiyor hala diye.
Uf. Yeşil arabaya geçirdik vallahi. <laughs> Ama hiçbir şey olmuyor. Keşke bir hasar alsa yani, çok güzel olur. Tamam kardeşim hadi. Arabayı sürüklüyoruz. <laughs> Bak arkamızdakiler bekliyor. Hadi çabuk ol. Eh, senin keyfini bekleyeceğim hadi ya. Bak gene vurmuş. <laughs> Salak ya. Salak, tam bir salak. Adam. Şöyle biraz dışarıda gidelim. üç yüz seksen dört kilometremiz varmış. Güzel. İzmir otogarı da güzel olmuş arkadaşlar yani. Ben beğendim de. Evet arkadaşlar. Kahvem döküldü. Tamam mı? Bir dakika. İki de yedik. <laughs> Çaktırmayın. Öyle işte yani. Truck Simulator daha yeni olduğu için sürekli güncellemeler gelebilir. Onlar oynuyor şu anda. Petrol Hayat var. Onlar oynamaya çalışıyoruz yani ara ara. Bir de Solar Smash falan oynuyoruz. Biliyorsunuz artık City Smash'ı da bitirdik yani resmen. Hani güncelleme gelinceye kadar. Yani biraz daha bu iş güncellemelere kalıyor. Yani Truck Simulator'a bile iki üç ay güncelleme gelmesi artık yani zaten bitecek konular. Çoğu bir şey yapmaya çalıştı yani. Araba tır aldık işte şey aldık. Daha devamı gelecek tabii arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Yani işimiz güncellemelere kalıyor. Yani yeni oyunlar ee, daha şey olmuyor. Yani Ice Cream olsun işte evinden olsun falan onlar da olmuyor. Zaten Ice Cream beşi bitirdik de biliyorsunuz izlediyseniz. Kanalda var videolarım. İşte mar-, tüm marshmallowları yedik. Bir dakika kusura bakmayın. <laughs> Ee, başka oyunu bitirdik, şey yaptık falan. Ya altı çıkarsa oynarız, yedi çıkarsa oynarız. Evinden öyle, Granny öyle. Yani bakacağız arkadaşlar onlara. Bunlar tabii önemli şeyler ama. Bir dakika. <laughs> Tünelden geçiyoruz. Geçeceğiz daha doğrusu. Ya şimdi yolun, hani yollar hep farklı olsun diyor iki oyunda ama bu bir mobil oyun. Ee, farklı olması biraz zor yani açıkçası. En azından yani. Çünkü arkadaşlar mobil oyunun dediğiniz zaman mobiline göre şey olması lazım yani. En azından birçok birçok telefon kaldırması gerekir. Gerekmesi için yapılıyor bazı şeyler. Mesela Truck Simulator'da e, toprak yol var. Ondan sonra işte toprak yola iş götürüyorsun. Bu güzel. Daha fazla olur aslında. Olur. Yani şöyle sola, sol, sağ tarafa bakın arkadaşlar ekranı. Gördünüz mü? Bakın. <laughs> Mesela şöyle kapatayım ben. Mesela ben e, Truck and Logistics Simulator'da bekliyorum ama o da çıkmadı hala. O da çok güzel gözüküyor ama çıkmadı hala. Bakacağız. Ha, bu arada bu arabalar çıkış yapacaklar hepsi, bak şimdi. Bak öyle bir karışık, bak beyaza bak beyaza. Hop. Sen var ya. <laughs> Yani böyle arkadaşlar bu oyunlar. Şimdi giriş eskiden şöyle bir açık mavi gibiydi. Şimdi lacivertimiz olmuş. Olabilir. Belki de öyledir. <laughs> Gerçekten de bilemem yani. Eskiden dik şuradaydı rampa, şimdi buraya almışlar. Kusura bakma. Acelem var. Yolcular geç kaldı. <laughs> Şöyle. Yani arkadaşlar dediğim gibi işte. Evet. Bugünün videomuzun da sonuna geldik. Eğer daha fazla bu videolardan istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hadi diyeceğim ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.